Yollar kapanmak üzere. Yağış devam ediyor. İnanamazsınız. Ağaç gidiyor. Ağaç. Şimdi ağacı yakalıyorum. Buyurun, koca ağaç. Kocaman ağaç. Ağaçlar yerinden sökülüp gidiyor. Suyun içinde gidiyoruz şu an. Şu an suyun içinde gidiyoruz. İşte gidiyoruz. İnanamazsınız. Ağaç gidiyor. Ağaç. Komple gidiyor. Dere yollara taşmak üzere. Buyurun dere. Evet. Buraya kadar taşmış durumda. Evet. Bir iki saate kadar yollar kapanacak. Koca koca ağaçlar gidiyor. Buyurun. Burada göreceksiniz. Koca koca ağaçlar. Dereler taşmış durumda. Evet. Şu an dere yola taşmış durumda. O dereden gelen su böyle yola taşmış durumda. İnanılmaz. İnanılmaz. Ağaç gidecek. Şimdi ağacı yakalıyorum. Buyurun, koca ağaç. Kocaman ağaç. Ağaçlar yerinden sökülüp gidiyor. Buyurun. Yollar kapanmak üzere. Yağış devam ediyor. Daha fazla ilerlemeyeceğim. Burada da dere taşmış durumda. Evet. Bana doğru döner misin? Yani çok daha fazla taşan yerler var. Şu an yollar kapanmadan dönüş yapıyorum. Çünkü tekim. Birkaç araç daha olsa dönmüyor. Hatta şurayı çeker misin şimdi? Şurayı çeker misin? Görüyor musun? Yani her yer her yerde ama gene de güzel. Manzara harika. Şurası taşmış. Yani her yerde.
Evet, burada gördüğünüz gibi yolu kapatmış durumda. Yol taşmış durumda şu an. Burada daha tehlikeli yerler olabilir.